Evet, selamlar Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki epeydir transfer gündemini meşgul eden Sergio Ramos an ve an Galatasaray'a yakın. Sadece şurada Galatasaray maaş konusunda henüz Sergio Ramos ile ortak noktayı bulamadı arkadaşlar. Videoya geçeceğim ancak videodan hemen önce bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Hafta içinde çekilişimiz vardı. yirmi sekiz Ağustos'ta sonuçlanacağını belirtmiştik arkadaşlar. Çekilişimiz hala devam ediyor. üç tane Hakim Ziyech, üç tane Wilfried Zaha ve üç tane Mauro Icardi forması hediye ediyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız ee, kanalımıza abone olup yorumlara abone oldum yazsınlar arkadaşlar. Tabii ki de kontrol edilecektir. Kontrolden sonra arkadaşlar yirmi sekiz Ağustos gecesi bir bir formalar arkadaşlarımıza hediye edilecektir arkadaşlar. Abone ol, yorumlara abone oldum yaz. Arkadaşlar çekilişlerimizin şartları bunlardır. Videoyu da ayrıyetten beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki epeydir e, transfer gündemini meşgul ediyor. Neredeyse bir ayı buldu Sergio Ramos. Şimdi e, abisi diyor ki Galatasaray yönetimine biz sekiz buçuk milyon e, son bizim, hani sekiz buçuk milyonu ödeyecekseniz biz hazırız gelmeye. Menajeri. Şu an abisi zaten Sergio Ramos'un menajerliğini yapıyor. sekiz buçuğa kadar indik. Eğer siz sekiz buçuğa ödemeye hazırsanız biz de Ramos Galatasaray'a gelmeye hazırız diyor. E, Galatasaray cephesi diyor ki biz size max verebileceğimiz altı altı buçuk civarıdır. altı altı buçuk civarı, hatta yediye kadar çıkabiliriz. Yani arada bir iki iki buçuk milyonluk bir fark var. Ramos cephesi ise biz sekiz buçuk milyondan aşağı inemiyoruz. Kusura bakmayın. Ee, bunlar bize uymuyor. Bu şartlar bize uymuyor diyor. Eğer Galatasaray tabii e, şu anlık için teklifini revize etmedi. Yani herhangi bir değişime gitmedi. Bence Galatasaray cephesi Ramos ve menajerinin yani abisinin direncinin düşmesini bekliyor. Ee, onlardan gelecek yanıtı bekliyor. Olur da ikisi e, transfere evet derse büyük ihtimal Galatasaray altı yedi buçuk milyon civarını e, ödemeye hazır. Hatta pardon altı altı buçuk civarını ödemeye hazır. E, sponsorluklarla birlikte bence Galatasaray şu an yedi milyona kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz şu an Galatasaray'da en e, fazla maaş alan Mauro Icardi arkadaşlar. on milyon euro alıyor sponsorluklarla birlikte. E, yani on milyon euro gerçekten çok büyük bir rakam. Neredeyse üç yüz, üç yüz milyon T L'ye tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Yani bu gerçekten dudak uçuklatıcı bir rakam. Şimdi Ramos'a on milyon euro civarı hayatta verilmez ki zaten Ramos e, on üç milyon eurodan açmıştı e, maaşını arkadaşlar Galatasaray'a. Galatasaray sekiz buçuk milyon euroya kadar inmiş. Bunu hani biz belirtelim. Şu an sekiz buçuk milyon eurodan e, Galatasaray Ramos ile bir görüşme halinde. Ancak e, şöyle ki arkadaşlar, ben Galatasaray'a yakın olduğunu söylemekte fayda var. Ben onun altını çiziyorum. Çünkü e, transferin gerçekten son günlerine yaklaşıyoruz. Ramos herhangi bir takım bulmuş değil ve e, artık tamamen işler Galatasaray'a çevrildiğini söyleyelim. Bu transfer sürecinin bitmesine yakın günler kaldı. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ne giriyor. E, yani girmeye yakın Molde'yi elerse büyük ihtimalle Galatasaray artık yedi yedi buçuk milyon bandında max seviyelerde, yani Galatasaray'ın zorlanmayacağı bir rakamda transferi noktalayacak diye düşünüyorum. Sponsorlukların etkisiyle.